Dostlarım, kendi gününde, kendi saatinde yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer karşınıza beyaz gömlekle çıkayım dedim. Instagram'daki kemik kitle grubu biliyor ama size de anlatayım. Biliyorsunuz önce Tonton korkup adil bir şekilde atışmaya cesaret edemeyip telif göndermişti. Bir de sürüm telif gönderdi. O yüzden görmüş olduğunuz gibi videoları edite soktum. Onların görsellerini kullandığım yerleri sildim. Ama bugün öyle bir kişi yiyeceğiz ki telif daha yatamayacak. Bak çok net söylüyorum. Bütün videolarını kullanacağım. 2 tane telif yemişim zaten ama üçüncüyü yemeyeceğim. Kafam rahat. Dostlarım, daha önceden sizlere reverse engineering'den bahsetmiştim. Yani bir olayı böyle gördüğümüzde tersine mühendislikle şimdi başa dönüyoruz. Birçok insanı sosyal medyada görüyorsunuz değil mi? Öyle veya böyle 300 bin, 500 bin, 1 milyon, 10 milyon takipçi yapmışlar. Ama o başlangıç nerede? Yani bu adam nasıl ünlü oldu? Önce ona bakmak lazım. Görmüş olduğunuz gibi kanalında an itibariyle en çok izlenen video ev partisi videosu. Bu adamın gençlere spor yapın, İngilizce öğrenin, yurt dışına çıkın falan dediğine bakmayın. Bu adamı ünlü yapan şey ne arkadaşlar? Erasmus'ta gece hayatı videoları yükleyerek ünlü olmuş. Ekşi Sözlük'te bunun hakkında iki tane başlık var. 16 sayfa, 150'den fazla entry girilmiş ama balık baştan kokar arkadaşlar. En başta. Daha adam ilk entry yaşında çok güzel söylemiş. Erasmus'a gitmiş yurdum kekosu. Abi şu kıyafetlere bakar mısın? Peki bu vatandaşın kanalında en çok izlenen short hangi video arkadaşlar? Evet. Amerika'daki antrenman salonlarına utanmadan kaçak girip bunu videoya çekip gençlere kötü örnek oluyor. Peki bu kardeşimiz 20'li yaşların başındayken ne diyordu?
30 yaşında ben 1 milyon dolar para yapacağım. Bak şimdiden söylüyorum.
Hani nerede 1 milyon dolar? Hayır, işin tuhafı bir de utanmadan vücut fotoğrafı paylaşıyor. Instagram'ına girdim baktım 5000 tane efekt yapmış. Ulan Ecem Su bile bu kadar efekt yapmıyor lan. Besyo mezunuyum diyorsun, 10 yıldır antrenman yapıyorsun. Bu mu vücudun? Şimdi vücut geliştirmede başarılı olamadı, bir yer edinemedi. Neye sardı? Jiu-Jitsu'ya. Niye? Çünkü bu aralar UFC meşhur. Abi Jiu-Jitsu'ya sardın da sürekli milleti aşağı aldığın, milleti dövdüğün videolar atıyorsun. At bakayım senin dayak yediğin videoları. Ya da niye kırpıp kırpıp atıyorsun? Jiu-Jitsu'ya gittiğinde koy telefonu şöyle, at canlı yayını, herkes izlesin nasıl dayak yediğini. Bir saatlik videonun içinden 15 saniyelik kısımları kesmek kolay değil mi? Ne yazmışım buraya arkadaşlar? Burnu havada. Niye burnu havada? Takipçilerine bile cevap vermiyor adam. Ulan çocuk ne güzel yazmış. Kral yazmış. Hocam yazmış. Reis gör be demiş. Sen niye cevap vermiyorsun buna? Sen takipçilerini bu kadar mı önemsiyorsun? 3 dakika telefonu şöyle alıp merhaba kardeşim sorun şuysa cevabında bu yazmak çok mu zor? İki takipçi yapanın götü başı ayrı oynuyor ya. Bir de şimdi bu Amerikan vatandaşlığını aldı ya. Utanmadan videosunda demiş ki
Biz Amerika'nın köpeğiyiz.
Ulan hadi Amerika'nın vatandaşısın. Çok seviyorsun. Hayranısın diyelim. Ulan tweet atmışsın et dönerin köpeğiyim diye. Ulan insan bir yemeğe köpek olur mu? Ben sabaha kadar et döner ısmarlayayım o zaman ben sana. Tweet demiş ki arkadaşlar bakın zeki kardeşlerime soruyorum. Bu adam boyuna hükümet eleştiriyor. 2-3 tweetinden biri hükümet eleştirisi. Tabi Amerika'dan sallamak kolay. Ama anarşizm nerede başlıyor arkadaşlar? Biraz daha aşağı indiğinizde muhalefet partilerini de eleştiriyor. Bak tweetleri buraya koyuyorum ya. Sen ne istiyorsun? Hükümeti eleştir. Alternatif muhalefet, muhalefet eleştir. Ne olsun? Anarşizm mi olsun? Partiler yıkılsın, devrim mi olsun istiyorsun? Bu neyin kafası? Ya lavuğun Twitter'ı ayrı bir cringe.
Twitter'dan çıkıyorsun, Instagram'a giriyorsun. Boks videosu atmış oğlum, bu ne? Tekniğini bilmiyorsan git önce tekniğini öğren ya. Geçtim Nusret'e gitmiş, şöyle bir fotoğraf atmış. Görgüsüz herif. Amerika'da dolarları kazanıp burada kaburga söylemek kolay. Sıkıyorsa burada çalışsana. Kul hakkına gelelim. Erasmus'ta devletin verdiği parayla Real Madrid maçına gitmiş. Bir de utanmadan en üstten bilet alıp en aşağı kadar kaçak inmiş. Oğlum Santiago Bernabeu'daki binlerce insanın günahına girdin lan. O yukarıdan bilet alan adam, oradan izleyen adam salak mı? O bilmiyor mu aşağı inmeyi? Herkes aşağı inse ne olur? İzdiham çıkar aşağıda. Utanmıyor musun bir de bunu marifet gibi video çekip anlatıyorsun? Aynısını UFC maçına gitmiş New Jersey'de, orada da yapmış. Bunu bu eventlerden banlamak lazım arkadaşlar. Ya böyle ahlaksızlık olur mu ya? Ahlaksızlık demişken bak buraya yazdım. Buraya gelmeyeceğim zannediyorsun değil mi? Oğlum sen ne İspanya'da tuhaf tuhaf hareketler yapıyorsun lan sokakta?
Yes. Sefa Salvatore Corporation.
Bir de kültür elçisiyim, Türkiye'yi tanıtıyorum. Böyle mi tanıtıyorsun Türkiye'yi?
Yeah, he's so perfect. He's my dream boy.
Travel rocks, rocks, rocks.
No secrets.
Sokağın ortasına tişörtünü çıkararak. Yeni nesil fenomenleri eleştiriyorsun. Yok ağzıma kustum şakası. Yok şuna kız attım şakası. Oğlum sen İspanya'da çektiğin video ne? Arkadaşım altını işedi. Lan böyle video mu olur? Böyle video başlığı mı olur? Videonda gençlere sağlıklı beslenin, spor yapın. Bak ben kahvaltılarımda şunu yiyorum diyorsun. Oğlum sigara içerken video atıyorsun.
Başım düşse de derde.
Binlerce insan senin videonu izliyor. Sürekli övünüyorsun işte. Yok şu adamlar yurt dışına çıktı. Bu adamlar İngilizce öğrendi. Bu adamlar benim sayemde spora başladı. Ya bu videoyu izleyip biri sigara içse, sigaraya başlasa, laptoplugezgin abim içiyor ben de içeyim dese. Utanmıyor musun? Arkadaşlar en basitinden YouTube'a ilk girdiğinde 2017 yılında yaptığı videolarda utanmadan iş yeri nasıl ahlaksızlık yaptığını anlatıyor.
Sonuna kadar dolması lazım yani. Ben yaparken bakıyorum bıçak kirli. Değiştirmiyorum bıçağı. Değiştirmiyorum ya, ben böyle alışmışım yani. Bıçak kirli lan ne olacak lan diyorum. Ben de yarın burada çalışmayacağım. Yanımda Amerikalı var. Brad. Çocuk yarın orada çalışmayacağı halde her gördüğü kirli bıçağı değiştirdi.
Şu kıyafetlere bakın ya, ucube gibi giyiniyor. Kanka bu arada bir şey soracağım. Alnındaki buton ne işe yarıyor? Yeni videolarda göremedik onu. Alnındaki butonu yaptırmışsın. Dişlerini yaptırmışsın. Ulan 50 tane estetik ameliyat olup benzeye benzeye bu tipe mi benzedin? Şaptın şahbaz olmuşsun oğlum. Bir de daha ikinci Work and Travel'ı yalandan ne diyor?
Hem self confidence dediğimiz işte. Self confidence neydi?
Aa, sıçtığım bok Nizamiye'den çıkmadı be oğlum. Ne self confidence'ı ya. Türkçeyi unuttum. 20 yıl Türkiye'de yaşadın. 3 ayda mı unuttun? Ya tamam kanka, Amerikalı oldunuz hepiniz ya. Self confidence neydi ya? Benden Türkçesi aklıma ya. Bir siktir git ya. Bir de utanmadan diyor ki
Herkes zeki Türkiye'de. Bizim zeki ve dürüst insanlara ihtiyacımız var. Yani
oğlum sen misin dürüst insan? Dürüst insan hiç bunları yapar mı?
dedim ya tepsileri tek tek ben nasıl sileceğim falan. Oradan çocuğum dedi ki zaten kontrol etmiyorlar merak etme dedi Sırp'ın biri. Silmedim ben de, kontrol etmediler.
O kadar kültürsüz, o kadar cahil bir herif ki şu bayrağı bilmiyor. İtalya bayrağı mı diyor. Tüh, yazıklar olsun sana ya.
Jamaika bayrağı mı lan?
Bilmiyorum ki.
Ne bayrağı o, İtalya mı?
Bayrağı bilenler.
İlkokul 4 terk misin oğlum sen? İrlanda bayrağı lan o. Arkadaşlar bir de utanmadan yasa ihlali yaptığını bu şekilde anlatıyor.
Emniyet kemeri takan mı var ya? Allah aşkına ben bile takmıyordum yani Türkiye. Amerika'dan döndüğüm halde o kadar alışmışım takmaya. Takmıyor. Bizde takılmıyor.
Ulan hem yasa ihlali yaptığını anlatıyorsun. Tamam takmıyorsun diyelim ki. E oğlum videom var. Bak Cenk Hoca şarkı söylerken emniyet kemerin takılı. Sen bu insanları salak mı zannediyorsun? Amerika'ya gitti hemen Türkiye'yi kötüleyecek. Türkiye'de kanunlara uyulmuyor diyor. Oğlum sen Türkiye'ye geldiğinde kırmızı ışıkta geçiyorsun.
Neden kırmızıda geçti?
Aha polis geçirmiş ama ne güzel bak. Polis demişken bir de utanmadan Türkiye'de işler rüşvetle dönüyor diyorsun.
Rüşvetle dönüyor ülke ya. Ülke siyasetçilere, polislere, şunlara bunlara ödenen rüşvetle dönüyor.
Sen bizim kolluk kuvvetlerimize, sen bizim siyasetçilerimize, sen bizim milletvekillerimize nasıl laf atarsın lan? Biraz da Amerikan senatosundan bahsetsene. Arkadaşlar buraya her bokolog yazdım ya. Siyasette bilgili, sporda bilgili. Koskoca profesörü alıntılayıp kırmızı etle fasulyenin içindeki proteinin amino asit zincirini tartışacak kadar bilgisi olduğunu zannediyor. Bir de utanmadan İngilizce video yapmış. Hakikaten her bokolog adam ya. Her şeyi biliyor abi.
We are coming here for just 4 months.
Months mu? Months mu? Months. Babacım önce İngilizceyi öğren, sonra İngilizce video çek.
And a lot of foreign students
Foreign mi? Foreign ne oğlum? Foreign. Söyle de bakayım. Foreign.
paying 3,500.
Bak bak bitmiyor arkadaşlar. Thousands. Thousands ne oğlum? Thousands. Thousands. İngilizce seviyesini gördünüz arkadaşlar. Utanmadan bu İngilizce seviyesiyle tahta koyup İngilizce ders verdi bu çocuk ya. Bak Tutku'ya ne diyor bak. Tutku neymiş?
Bunu ben Amerika'da öğrendim. Hatta gariptir. Passion, bakın passion ne kadar önemli. Tutku.
Patience mı? Passion. Patience sabır demek babacım. Sen daha kelimelerin okunuşunu, kelimelerin hangisi hangisi olduğunu bilmiyorsun. Bir de utanmadan tişörtünü çıkarıp vücudunu gösteriyor. Oğlum benim böyle vücudum olsa ben sokağa çıkmam lan. Kültür elçisiyim. Türkiye'yi temsil etmeye geldim diyorsun. Türkiye'yi nasıl tanıtayım diyorsun. Oğlum senin videolarında arkadaşların ne diyor?
Amına koyayım. Amına koyayım.
Sen arkadaşlarına küfür mü öğretiyorsun? Lavuk öyle bir loser ki 2017'de çektiği videoya bakın ne diyor.
Bu arada Fenerbahçe formam yine üzerimde. Hala 3 yıldızımız var, lanet olsun.
2024 yılındayız. Hala tuttuğu takımın 3 yıldızı var. Bu gidişle 2034 yılında da 3 yıldızı olur. Arkadaşlar daha 2017'deki rezillikleri bitmiyor. Bakın çektiği videoda kadının poşetini çalıyor ya.
Run.
Oğlum sen manyak mısın? Hep beraber bir etkinlik olmuş. Avrupalı medeni insanlar oraya gitmiş. Konser veriliyor abi. Sen konseri trollüyorsun.
Böyle mi tanıtıyorsun Türkiye'yi? Bir de gözünü seveyim sen bir daha dans etme ya. Apache misin oğlum sen? Arkadaşlar şimdi bu lavuk bana telif atamayacak biliyorum. Haftaya Perşembe günü. Bak daha 2018'deki videoları inceledim ha. Daha 2017'deki videoları inceledim ha. 2018'deki videolarına geçmemi istiyorsanız yorumlara 2018 yazın. Eğer yeteri sayıda 2018 gelirse sizin ne kadar boş beleş adamları ünlü ettiğinizi sizlere göstereceğim. Bu arada pazar günü saat 9'da YouTube'da sadece katılanların görebileceği ve onların soru sorabileceği bir canlı yayın yapacağız. Nasıl Amerikan vatandaşlığı aldığımı herkese anlatacağım. Arkadaşım sadece 69 gün içinde green card'ını aldı. Size bu formülü de anlatacağım. Ne yaptı da süreci hızlandırdı bunu da anlatacağım. Kemik kitle grubunda EB3'ten bahsetmiştik. Yani yeteneksiz, herhangi bir yeteneğin olmadan bir firmanın sana sponsor olmasıyla alınan green card ve vatandaşlık. Bunu da anlatacağım. Hatta ilerleyen yayınlarımızda bu şekilde kart almış, bu şekilde vatandaşlık almış kişileri yayınlara çıkarıp sizin soru sormanızı sağlayacağım. Ve söz veriyorum, ben her şeyi anlattıktan sonra herkesin sorusunu cevaplamadan yayından çıkmayacağım. En az 1 saat soru cevap yapacağız. Ve aynı zamanda yayın esnasında aranızdan 10 kişiye 1000'er TL, diğer 10 kişiye de birer tane tişörtten göndereceğim. iPhone'dan katılamayanlar YouTube uygulamasını silin, Safari'den veya bir Android'den bir bilgisayardan falan girin. Dediğim gibi bu muhabbeti bir kere anlatacağım. Herhangi bir kayıt almayacaksınız. Bir video çekerseniz YouTube'a yüklenirse telif atarım. Şimdiden söylüyorum. Pazar günü saat 9'da canlı yayında görüşmek üzere. Her zaman söylediğim gibi mücadeleye devam.